Herkese merhabalar. Bugün sizler için tuvalet kağıdı rulosunu nasıl değerlendiririz adlı bir çalışma yapacağım. Bu çalışmamın adı Salyangoz. Ben bunu sizin için daha önceden hazırladım. Şimdi sizinle birlikte yapım aşaması. Evet, hazırsanız başlayalım. Kağıdıma bu kıvraklığı veriyorum önce. Verdim. Şimdi bunu daha önceden hazırladım. Yaprağın üstüne yapıştırıyorum. Yapıştırdım. Şimdi antenlerine sıra geldi. Antenlerini de şöyle yapıştırmak için şurada yapıştırıcı sürüyorum. Antenlerini de yapıştırıyorum. Antenlerini de yapıştırdıktan sonra en son ucuna pomponlarımı da yapıştırıyorum. İşte böyle. Sonrasında bunlara birer isim koyarak, hikayeleştirerek çocuğunuzla birlikte oyun oynayabilirsiniz. Videolarınızı bekliyorum. Görüşmek üzere.